Merhabalar, bugün kendi router'ımı inceliyorum. T P-Link Archer B E beş yüz elli Wi-Fi yedi router. Devam etmeden önce beni aşağıdan ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Zile tıklarsanız bildirim gelir. Kanalı desteklemek için katıldan katılabilirsiniz ya da hype puanlarınızdan faydalandırabilirsiniz. Kendi router'ım dedim, bu ürünü epeydir kullanıyorum. Hatta tam tarihine bakalım. İşte kendisi tam olarak burada. on dokuz on bir iki bin yirmi dört. Neredeyse sekiz aydır bu ürünü kullanıyorum diyebilirim. Peki niye bunu aldım? Başka ürünü tercih etmedim. Şöyle, bu router'ın özelliklerinde başka router yoktu ben aldığım zaman. T P-Link bu tarz bir ürünle piyasaya giren ilk firma olabilir. Dünyada öyle midir bilmiyorum ama yani Türkiye'de öyleydi. Zaten bir tane kalmıştı ve onu da kaçırmamak için ben almıştım. Bunlar üst düzey ürünler. Bunlar çok yüksek stoklarla hiçbir zaman bulunmuyorlar artık maalesef. Burada da hani baştan söyleyeyim, on bin liralık bir router'la karşı karşıyayız. Ben aldığımda o kadar değildi. Ben aldığımda altı bin yedi yüz elli altı liraymış. Şu an on bin lira. O nedenle böyle bir ürün almadan önce iyi düşünmeniz gerekiyor. Ağınıza ne bağlanacak, ne bağlamak istiyorsunuz, potansiyel olarak ne bağlanabilir ileride, bunları düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bu pek sıklıkla değiştireceğiniz bir ürün olmayacak. Ki bu Wi-Fi yedi zaten şu an en güncel teknoloji bu. Bana gelen bütün ürünlerde artık Wi-Fi yedi oluyor. Telefonlarda, anakartlarda, yani bilgisayarlarda, laptoplarda Wi-Fi yediyi sıklıkla görmeye başladık. Wi-Fi yedi olmadan yaşayamayız gibi bir durum yok tabii ki ama işte en son teknoloji de bu. E, siz de yeni bir ürün alıyorsanız mümkün olduğu kadar uzun süre kullanmak isteyeceksiniz. O zaman tabii ki Wi-Fi yedili bir ürün alabilirsiniz. Fakat benim derdim, hani motiva-, motivasyonum Wi-Fi yediden farklıydı. Wi-Fi yediyi zaten şu için, şu iş için istiyorum. İşte gelen üründe var Wi-Fi yedi. Bağlansın, test edeyim istiyorum. O benim kendi hani işimle alakalı kısım. Yoksa benim cihazlar Wi-Fi altı ile altı E ile de mutluydu. Buna niye aldığımı bilmeniz için, anlayabilmeniz için daha önce ne kullandığımı bilmeniz gerekiyor. Şimdi herkesin ihtiyaçları farklı. Kiminin birden fazla bilgisayarı vardır. Kimi işte ortak bir N A S kullanıyordur vesaire. Çok fazla aslında senaryomuz var. Benim senaryom yayıncı senaryosu. Ben iki bilgisayarla yayın yapıyorum ve bu bilgisayarlar birbirine zannettiğiniz gibi capture kartıyla bağlı değil. Normalde nedir? İşte oyun bilgisayarını capture kartıyla yayın bilgisayarına bağlarsınız. Ya da işte PlayStation'ı, konsolu neyse ondan görüntü alırsınız. Ben öyle yapmıyorum. Benim oyun bilgisayarım yayın bilgisayarına ağ üzerinden bağlı ve görüntüleri bu şekilde aktarıyor. O da yani yayın bilgisayarımda görüntüleri ağdan alıp size gönderiyor ve bunu neredeyse gecikmesiz yapıyor. Çok rahat ediyorum çünkü zaten kurulu düzenime ekstra hiçbir şey eklenmemiş oluyor. Ekstra bir capture kartı, ekstra bir H D M I kablosu, bunların karmaşık yapılarına hiç girmeme gerek kalmıyor. Mevcut ağımla bu işi çözmüş oluyorum. Fakat şu var, ben yayınlarımı zaman zaman görüyorsunuz dört K seviyesinde yapıyorum. iki K bile olsa, hatta bin seksen p bile olsa bu bağlantının sağlıklı olabilmesi için gigabit port yetmiyor. iki buçuk gigabit port gerekiyor. İlk kurduğumda bu sistemi bu kartlar, yani bu portlar anakartların üzerinde olmadığı için harici P C Express kartlar kullanarak çözmüştüm. Ama zaman geçtikçe, bilgisayarlara hızlı portlar geldikçe bunlara da gerek kalmadı. Şu anda iki buçuk gigabit port bütün bilgisayarların yeni güncel anakartların üzerinde mutlaka oluyor.
Kullandığım mevcut mesh sistemi Deco X E iki yüzde maalesef yani on gigabit port var ama kalan portlar gigabit portlar. Dolayısıyla onlar, onlarla oluşturduğum ağda bu iki buçuk gigabit bağlantıyı gerçekleştiremiyorum. Çünkü minimum iki port gerekiyor. Onun yerine şunu yaptım. Yine T P-Link'ten bir tane switch aldım. Hemen göstereyim onu da bakın. Bu T P-Link'in S G yüz sekiz M iki modeli sekiz portluk iki buçuk gigabit switch'i. Artık bu switch'e ne bağlarsam iki buçuk gigabit'e kadar hızlanabiliyor. Dolayısıyla yayın bilgisayarımda, oyun bilgisayarımda buna bağlı. İkisinin de iki buçuk gigabit portu var. Bunun üstüne bağlanınca kendi aralarında iki buçuk gigabit bağlantıyı kurmuş oluyorum. Dolayısıyla şöyle oldu. Öncelikle fibere geçtikten sonra O N T cihazı geliyor. O N T'de fiber sonlanıyor. Ethernet'e dönüşüyor. O N T cihazı elektrikle çalışıyor, yani bir tane priz işgal ediyor. Sonra router geliyor ama kimin router'ı? I S P'nin router'ı geliyor. Ondan da bağlantıyı alıyorum. Switch'e yol gönderiyorum. Bu switch'ten sonra Deco sistemime bağlantı yapıyorum. O da içeriye mesh sistemi, mesh olduğu için iki parça salona interneti gönderiyor. Switch'ten aynı zamanda iki tane kablo çıkartıyorum. O iki kablo da benim işte bu oyun bilgisayarı ve yayın bilgisayarıma giriyor. Başka bilgisayar bağlayacak olursam yine bu switch'e bağlıyorum. Şimdi bu tabii çalışan, tıkır tıkır çalışan sistem ama çok karmaşık. Üstelik bir sürü kabloya sebebiyet veriyor. Çünkü burada saydığım her şeyin elektrik kablosu var. İşte bütün bu ağı sadeleştirmek için de bu modeli seçmiş bulundum. Tabii bunu şimdi size böyle gösterebilmek için bütün evi internetsiz bıraktım. Şimdi ben bunu yerine takacağım. Hem canlı canlı uygulamasından da göstereceğim. Ama siz zaten şeklini, şemalini, her şeyini detay çekimlerimde göreceksiniz. Peki B E beş yüz elliyi taktıktan sonra ne değişti? Öncelikle artık arada switch kullanmıyorum. Çünkü B E beş yüz ellinin üzerinde yeterince port bulunuyor. Bundan sonraki adımım şu olacak. I S P'nin router'ını aradan çıkaracağım. Çünkü O N T router bir router daha biraz saçma oluyor. Mesela TürkNet'ten örnek verelim. TürkNet'in sitesine giriyorsunuz. Orada zaten sitesinde bu şifreyi veren yer var. Kullanıcı adı şifreyi alıyorsunuz. Bunu doğrudan B E beş yüz elliye giriyorsunuz. Web arayüzünden yapacaksınız bunu. Ondan sonra artık TürkNet'in kendi router'ını kullanmanıza gerek kalmıyor. Çünkü O N T'den gelen Ethernet kablosunu B E beş yüz elliye giriyorsunuz. E, kullanıcı adı şifre zaten orada var ve oluyor. Telekom'da da eğer isterseniz S M S ile bunu hemen öğrenebiliyorsunuz. Bir mesaj atıyorsunuz. Karşılığında kullanıcı adı ve şifreniz geliyor. Böylelikle hem switch'i hem de I S P'nin router'ını çıkartıyorum. İki cihaz birden çıkmış oluyor. E bunlar adaptörle çalışıyordu. İki tane de priz bu sayede özgürleşmiş oluyor. Ve tabii ki çok daha basit bir ağ kurulumuna dönüşüyor. Bu şekilde ben interneti hem rahat rahat kullanabiliyorum hem de işte bahsettiğim yayın düzenimi hiçbir şekilde bozmamış oldum. Şimdi T P-Link'in sitesine girelim ve B E beş yüz ellinin detay özelliklerine bakalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi iki ismi var. B E beş yüz elli model adı, B E dokuz bin üç yüz olarak da geçiyor. Bu dokuz bin üç yüz neydi? Her zaman olduğu gibi band genişliklerinin toplamıydı. Wi-Fi yedi router olduğunu zaten söyledik. Bu gerçek bir Wi-Fi yedi router. Bunda altı gigahertz bandı bulunuyor.
Çoklu bağlantı desteği var. Çünkü üç bant bir router bu. iki, dört, beş, altı şeklinde. Bunların beş ve altısını birleştirerek M L O modunda çalıştırabiliyorsunuz. beş tane iki buçuk gigabit bağlantı portu var. Bu G'yi, bunu gigabit olarak okuyun siz. Bir tane W A N portu var. dört tane de diğer cihazlarınız için portu bulunuyor. Easy Mesh sistemiyle uyumlu. Easy Mesh bir başka mesh sistemi alarak iki tane cihaz almayarak bir tanesini yine bu router, bir tane de mesh sistemi ikili kurulum yapabilirsiniz. Kolay kurulum kullanım desteği her zaman olduğu gibi birazdan göreceksiniz. T P-Link'in Home Shield özelliği var ama abonelik gerektiriyor. üç tane bant demiştim. beş yüz yetmiş dört, beş bin yedi yüz altmış megabit ve iki bin sekiz yüz seksen megabit. Bunun birleşimi işte dokuz bin üç yüz ismini bize veriyor. Portlarını burada görüyorsunuz. U S B üç sıfır portu da var. Dolayısıyla ağınıza bir depolama birimi ekleyebilirsiniz. altı tane anteni var ve bunlar dahili. Dolayısıyla bu örümcek tasarımına benzemiyor. Kendi içinde tutuyor antenlerini. Burada görüyorsunuz. Beamforming teknolojisini de kullanabiliyor. Bağlandığı cihazlardan kopmamayı sağlıyor. Mesh ağını kullanarak sinyali yayma meselesini çözebiliyorsunuz. Tether uygulamasını kullanabilirsiniz ya da web tarayıcısını kullanabilirsiniz. Eğer harici bir yazılım kullanmak istemiyorsanız Home Shield'a üye olarak buradaki gelişmiş özellikleri, güvenlik özelliklerini ve ebeveyn denetimlerini kullanabilirsiniz. Bazıları zaten çalışıyor ücretsiz olarak ama daha ileri seviye olanları, mesela web koruması, I O T koruması gibi şeyleri otuz günlük ücretsiz deneme sonunda abonelikle devam ettirebilirsiniz. Ama ücretsiz olarak da içinden birçok şey çıkıyor. Tarayıcıdan bağlanınca görüntü bu. Temiz bir arayüzü var. Bunu da kullanabilirsiniz. Burada genellikle uygulamada olandan daha fazla ayar oluyor. Ekstra bir şeyler arar da bulamazsanız uygulamada buradan çıkacaktır. İşte burada çeşitli sekmeler altında görüyorsunuz ayarları. Şöyle birkaç tanesine basıyorum. Hepsini göstermeyeceğim. İşte U S B burada gözüküyor bağlandığı zaman. Port forwarding, D M Z, Universal Plug and Play, her şey var. Home Shield özelliğiyle ağınızı kontrol edebiliyorsunuz. Bunların hepsi uygulamadan da çalışıyor. Q O S vesaire hepsi burada bulunuyor. Şu an canlı olarak da uygulamasına, Tether uygulamasına girdim. İşte burada görüyorsunuz. Biraz Kızılderili Türkçesiyle konuşuyor bizimle. İyi çalışmak demiş. Bakın burada altı tane çevrim içi cihaz diyor. Çünkü hem wireless olarak bağlı olanlar var. Portları da doldurunca işte o zaman burada altı tanesi gö-, gözüküyor. Güvenlik sekmesinde cihaz izolasyonu var. Mesela zayıf olduğundan şüphelendiğiniz bir cihaz varsa, örneğin güvenlik kamerası var ama çok güvenmiyorsunuz. İşte buradan onu halledebiliyorsunuz. Onu izole edebiliyorsunuz. Özellikle I O T cihazlar için. Burada bu arada Güvenlik Plus, daha çok güvenlik isterseniz işte buradaki abonelik fiyatlarını da görüyorsunuz. Ayda yüz T L, yıllık ya da işte bin yüz elli dokuz T L'ymiş. Bu şekilde alırsanız. Burada da abonelik fiyatlarını görüyorsunuz. Eğer başka bir yazılım kullanmayacaksınız, para ödediğiniz başka bir yazılım yoksa bunu seçerek yine bir vuruşta tek bir cihaz üzerinden güvenliğinizi halledebilirsiniz. Aile kısmında ebeveyn denetimleri var. Ben de gerekmediği için kurulu değil. Q O S her zaman olduğu gibi bulunuyor. Kullanabilirsiniz. Ben kullanmadan da ping sorunu falan yaşamıyorum.
Kara listeye cihaz alabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Wi-Fi ayarlarında M L O'yu açmanız gerekiyor. M L O ilk geldiğinde kurulu değil. Onu siz buradan hallediyorsunuz. I O T için kendi ayrı bir ağı oluşturabiliyor eğer isterseniz. Bende olmadığı için kapalı şu anda. Çalışma modu olarak kablosuz router, bendeki hali bu. Bir de erişim noktası olarak da kullanabilirsiniz. L E D kontrol önemli çünkü bunun önünde çok fazla L E D'i var. Saatini ayarlayıp kapatmasını sağlayabilirsiniz. Sistemin zaten firmware güncellemesi, şifre yönetimi buradan yapılıyor. Easy Mesh kurulumu buradan yapılıyor. İşte buradan uydu cihazı ekleyerek devam edebiliyorsunuz. Burada zaten B E beş yüz elliyi görmüş çünkü ilk cihaz onunla başlıyor. İkinci cihazda da yaymaya başlıyorsunuz. Gelişmiş ayarlarda bu göstereceğim şey mesela V P N istemcisi ve sunucusu burada bulunuyor. V P N'inizi doğrudan router'a kurabilirsiniz. Böylelikle cihazları tek tek kurma derdi bitiyor. Bütün ağınızı buradan V P N'le çıkartabilirsiniz. İzole edilecek I O T cihazlarını örneğin ya da genel olarak cihazları buradan seçebiliyorsunuz. Aslında bugüne kadar anlattığım T P-Link cihazlarıyla birebir aynı diyebilirim. Gelelim deneyimlere. Öncelikle bu benim satın aldığım bir ürün. Dolayısıyla direkt tavsiye ediyorum zaten. Dediğim gibi ben aldığımda T P-Link bu tarz dolu bir üründe öncü firmaydı. Türkiye'de de sadece bunu bulabilmiştim. Şu an seçenekler biraz daha artmış durumda ama bu hala en iyilerinden bir tanesi. Tasarım olarak örümcek tasarımlarını sevmeyenler için de güzel bir çözüm. Bu deko ürünleri gibi değil. Bu hala teknolojik bir cihazım diyor. Yani bir eşya gibi değil. Ama ben tasarımından şikayet etmiyorum. Hatta önündeki L E D sistemi de güzel olmuş. Normalde biliyorsunuz routerların bir tanecik L E D'i olur. Ondan konuşur sizinle. Bunda bir sürü L E D var. Onlarla konuşuyor. Onların da kendileri kendi içlerinde grup olarak ayrılabiliyorlar. Kitapçığında o L E D'lerin yanma mesajlarının ne olduğunu yazıyor. Size hep şey söylerim biliyorsunuz. Bu routerları bir şeylerin arkasına koymayın ya da bir şeylerin içine koymayın diye. Ben de öyle değil. Ben de yerde duruyor ve masamın arkasında duruyor. Olabilecek en kötü yerde. Niye? Çünkü benim bağlantılarımın çoğu zaten kablolu şeklinde, şekilde çalışıyor. Wireless olarak da bütün bu alana yetiyor. Zaten içerideki Deco iki yüzü sökmediğim için içeriye sinyali ulaştırmak gibi bir derdi olmuyor. O mesh ağını bozmadım. Çünkü bende şu anda hani Easy Mesh sistemi de yok. Buna bağlayacağım. O yüzden eskisini kullanmaya devam ediyorum. Buna rağmen sinyal içeriye gidiyor. Bu altı tane antenin etkisi olabilir. Hatta içeride salonda yani yüz megabit'e yakın internet bağ-, hızı elde edebildim. Bu kötü konumlandırmaya rağmen. Benim hattım bine bin. İdeal şartlarda ise tabii ki bine bin hızını rahat bir şekilde alabiliyorum. Buffer bloat testinde de hiçbir sorunum yok. Dolayısıyla hani hız anlamında hiçbir sorun yaşamıyorum. Wi-Fi yedi kısmında altı gigahertz olduğunu tekrar hatırlatayım. O olduğu için üç yüz yirmi megahertz bandı da kanalı da açılmış oluyor. O da var. Hiçbir eksiği yok.
Wi-Fi altı, yedi bunlarla gelen bütün özellikler tabii ki bunda destekleniyor. O özellikler neydi? Şurada göstereyim size hemen listeden. Bakın bir defa iki çarpı iki multi-MIMO desteği var. O F D M A ya da işte şurada multi R U, bunların hepsi aslında şu işe yarıyor. Mümkün olduğu kadar çok cihaza aynı anda paketleri yollama teknolojileri bunlar aslına bakarsanız. Özetle öyle söyleyeyim. İşte dört K, dört K Q M vesaire hepsi buna yarıyor. Çünkü evde çok fazla cihaz bağlanmaya çalışıyor. Bir kişi bile olsanız o artık kişiyle ifade edilmiyor. Cihazla ifade ediliyor. E bunların hepsi internete çıkmaya çalıştığında işte router'ın hepsine yetişmesi lazım. Bunun için iç-, içinde dört çekirdekli de bir işlemci bulunuyor. Yani bu pahalı router'larda genellikle işlemci ve RAM de yüksek oluyor. Kimi film izliyor, kimi oyun oynuyor vesaire. Bütün bunların altından kalkabilmesi için aslında işlemci ve RAM kapasitesinin de yüksek olması lazım. İşte bu tarz ürünlerde onlar da iyi oluyor. Bu kadar bağlantıda ben genellikle hani depolamanın bakıyorum RAM'inin ne kadarını kullanıyor diye yarısını kullanıyor. İşlemci de hiçbir zaman yükten dolayı dolup taşmadı. Eğer ağınızı güncellemek istiyorsanız, şu anda hani en güncel teknolojilerle donatmak istiyorsanız hem Wi-Fi olarak hem de LAN olarak, yani kablolu olarak işte Archer B E beş yüz elli zaten piyasadaki nadir ürünlerden bir tanesi. Teknik destek olarak zaten arkada T P-Link bulunuyor. Firmware güncellemeleri de geliyor. Kapsama alanı olarak birçok eve tek başına yeteceğini düşünüyorum. Özellikle biraz da böyle evin ortalarına konumlandırabilirsiniz. Kablosuz olarak evin bence her yerine ulaşır. Hız değişir tabii ki, evin yapısı vesaire de önemli ama baktığınız olmuyor. Bir tane de mesh cihaz alırsınız. Bir tane alacaksınız. Mesela ilk alışta tabii ki bunlar işte on bin lira dedim, pahalı. Ama normalde mesh destekli olmayan bir router alırsanız ya da öyle bir router varsa mesh sistemini minimum iki cihazla almanız gerekiyor ki bir tanesi ana cihaz olacak, bir tanesi de işte onun ona bağlı uzaktaki cihaz olacak. Yani üç tane cihaz oluyor toplamda. Bunda öyle değil. Bunda sadece bir tane alıyorsunuz. İşte ikili bir ağ oluşturmuş oluyor. Oradan biraz tasarruf ediyorsunuz. Ama alacağınız cihaz da EasyMesh destekli olacak. Bu paraları ödemeden de tabii ki Wi-Fi yediye geçebilirsiniz. Mesela altı gigahertz'i olmayan ürünler otomatikman ucuz oluyor. Bu kadar port bulundurmayanlar ucuz oluyor. Bunlar tamamen ihtiyacınıza göre şekillenecek. Ben bu router'ı neredeyse aldığım günden beri her şeyini full kullanıyorum. Ben yayıncı olduğum için böyle kurdum ama bir başkası dediğim gibi işte buna hızlı N A S bağlayacaktır. Mesela yine iki buçuk gigabit port lazım. Ya da birden fazla bilgisayar bağlanacak ve onlar kendi aralarında da dosya transferi yapacaklar. İşte o zaman iki buçuk gigabitle gigabitin çok üzerinde hızlarla dosya transferi yapabiliyorsunuz. Hiç öyle bilgisayardan bilgisayara U S B bellek taşımanıza falan gerek yok. Bir de üstüne bir depolama da koyarsınız kendi üzerine U S B üç portundan. O da hayatı bayağı bir pratikleştirir dosya paylaşımı anlamında. Uzun lafın kısası T P-Link Archer B E beş yüz elli özel bir ürün. Özel ihtiyaçlara yönelik bir ürün. Böyle bir şey arıyorsanız gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.